Barbaras Renaud, Husserl'in felsefesine giriş. Kendinizi kitabın içine bırakın, anlamını, onu deneyimleme şeklimizi kavrayın. Sezgiye dayalı felsefe. Husserl'in ilkeleri ilkesi. Herhangi bir kökensel bağışçı sezgi, bilgi için bir hak kaynağıdır. Bir ifadenin nihai gerekçesi bir sezgide yatar. Husserl'de tüm kelimeler önemlidir. Algılanamayan varyasyonlarla ilerleyici bir yer değiştirme vardır. Korelasyon evrensel bir a priori, temel bir zorunluluktur. Kendinde birin, mutlak bir gerçekliğin konumuna meydan okunuyor. Sorgulama özünde ontolojiktir, bir eidetik, varlığın ve var olanın anlamının sorgulanması. Natüralizme karşı savaşın, bilincin kendisinden başka bir şeye açılması. Husserl, Franz Brentano'ya atıfta bulunur, düşünce deneyimlerini tanımlar. Onu hedef alan düşünce deneyimlerinden matematiksel ideallik. Aritmetiğin mantığa genişletilmesi. Sonra mantıksal nesneden olası herhangi bir nesneye. Sayı psişik bir olayı ifade eder. Bilim, gerçeğe sahip olanın arayışıdır. Gerçek, kanıt olarak kabul edilmelidir, gerçekliğin etkin mevcudiyetinin kavranması ve sezgisi. Mantık, bilim teorisidir, normatif disiplin. Mantık, bilincin psikolojik sürecine dayanır. Rudolf Hermann Lotze. Mantık bir düşünce fiziğidir ya da hiçbir şey değildir. Mantığın bir düşünce etiği vardır. Husserl'in amacı, mantığa uygun saf teorik yasallıktır. Husserl'e göre bir kategori ya da mantıksal bir yasa, bir algıyı ifade eder. En radikal sonuç, psikolojizmin şüphecilik olmasıdır. Şüphecilik mantıklı bir saçmalıktır. Her sözcenin anlamı ve geçerliliği olduğu iddia edilir. Anlam kasıtlıdır, nesneyi amaçlar. Mantık, anlamın yönüne ve anlamın yerine getirilmesi yönünde gitmelidir. Tran Duc Thao, Husserl'in ampirizmi kendi zemininde altüst ettiğini belirtiyor. Özler, nesnelerin onsuz düşünülemeyeceği ve dolayısıyla onsuz olamayacaklarıdır. Husserl'e göre özün nesnelliği, eylemden farklı olarak düşünülen şeye karşılık gelir. Fenomenoloji, gerçek bileşenlerine dayanan yaşanmış deneyimin saf bir tanımı olarak tanımlanır. İndirgeme, eserinin açılış eylemidir. İndirgeme, kendini felsefe yapma eylemidir, mutlak olana erişim sağlayan bir eylemdir. Bunu hiçbir şey yapamaz, motivasyonsuzdur, saf bir özgürlük eylemidir.
Michel Henry, Husserl'in bilincin belirleniminde. Ona göre metafizik geleneğin kalbinde yer alan şeyin örnek bir kipini, yani fenomenalliğin aşkınlığa tabi kılınmasını görür. Yaşanmış deneyimin özü geçiciliktir. Özünde, bir deneyim zamanla ortaya çıkar ve kendi gerçekliğini, orada olmasını sağlar. Zamanın bilinci, bilincin zamanı ile birleşir, zamanın bilincinin doğduğu ilk zamansallaştırmadandır.